Bir dakika.
Çok teşekkür ederim Coin Savcı için Gökhan, çok sağ ol.
Barış braa. Bunu çok söylüyordunuz.
Merhaba oyun severler. Barışçı abem ne demiş?
<laughs> Keşke şuralara bir şey yapsaydık ya.
Evin daha inşaatı bitmedi bitmedi. Babama dedim ki senin evde çekeceğiz klibi dedim. Abi daha dedi molozlar var dedi. Molozları iki günde zor temizletti. Kepçe çağırdı adam. Ev daha bitmedi. Arkada şeyciler çalışıyor amına koyayım. Bir drone çekimi yapıyoruz. Dur siz o- Aynen.
Arka taraf umurunda değil çocuk.
Umurumda değil abi. Bir saatte çekeceğim işte. Benim kafa yapısı bu.
Sesi güzel Pezo'nun ya.
Pezo'yu kabul etmiyorum bu arada. Bak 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 ha şu sahne. C abi dur. Bak drone çekimi yapıyor. Adam arkada çay dolduruyor amına koyayım. Lan çık arkadan çık işte. Bir de diyor ki çay doldurmadım su çektim altına diyor. Amına koyayım su çekecek zaman mı şimdi çayın altına? <laughs> Klip çekimi yapıyoruz orada. Hiç kimsenin umurunda değil ya.
Bile yastayım, yastayım ben sensiz geçen aydınlık günlerde bile yastayım. Neden aşık oldum dersen, bir günah kadar beyazdım.
Güzel. Sesi bayağı iyi.
Ben kendi karanlığımda tövbeler girdim.
Sesi güzel abi.
Tekrarlandım, tekrarlandım, tekrarlandım.
Türk sanat müziği gibi. Bak şimdi dalga geçeceksiniz belki benimle ya. Ama no abi. Bu gerçekten sesi. Bu değişik bir sesçiği var çocuğun. Hiç oynanmamış bu arada sesiyle.
Lan ben ses kaydımı WhatsApp'tan attım, WhatsApp'tan. Şu mikrofona söyledim. WhatsApp'tan attım. Alt alt gitar kısmını çaldım, gönderdim. Adam üstüne kanun çaldı. Max, mix mastering kimiz bu bizim. Biz bu şarkıya uğraşmadık lan. Uğraşmadık amına koyayım. Hiç uğraşmadık. Ya bende çok var. Bu deneme yanılma işte. Nabzı yokladım kitlenin.
Seni sevmeyenlere, kıymet bilmeyenlere, kuruş etmeyenlere gönül verdim.
Seni sevmeyenlere, kıymet bilmeyenlere, kuruş etmeyenlere gönül verdim.
Ne yemin ne de bir söz istemiyorum.
Bütün ses kayıtlarını WhatsApp'tan attım.
Bak işte buradayım, seni çok seviyorum.
Güzel. Sözler güzel. Güzel oturtmuş sözleri. Değer vermeyenlere.
Oturturum. İyi oturturum Barış'ım.
Çok iyi. Maşallah. Braa.
Tam meyhanelik şarkı, yemin ediyorum bak. Tam. Kıbrıs meyhanelerinde çalar bu.
Neden
Bu arada şöyle bir durum var. Kıbrıs'tan biliyorsunuz çok arkadaşım var. Kıbrıs'ta e, okudum ben üniversiteyi. Bütün arkadaşlarım ne yazıyor biliyor musunuz? Barış devamlı burada radyolarda senin şarkın çalıyor. Ben bir tanesine inanmadım. Siktir lan dedim. Çek dedim. Abi bildiğin Kıbrıs radyosunda saat başı benim şarkıyı çalıyorlar şu anda. <laughs> Kıbrıs halkı şarkıya baya bayılmış yani. Şevki diye bir arkadaşım vardı. İnanılmaz yani, avukat bu çocuk. Devamlı bana kayıt atıyor radyoda benim şarkı çıktığı zaman. Ya paylaşabilirler, sorun yok. Bu arada Habişko da şey diyor. O orospu Barışçı'ya söyle neden aşık gibi bakıyor kocama diyor.
aşık oldum derken bir günah kadar beyazdın.
Tamam. White Aslan.
Ben kendi karanlığımda tövbeler gibi
Klibe biraz da oynayabilirdiniz. Ya şunu yapabilirdi, bunu yapabilirdi falan deniliyor ama yani peltekliğini de bir kenara bırakalım Barış Bra'nın. Ama yani çocuk zaten öylesine e, bir olay yaptı. Bu şarkıyı öylesine yaptı yani, anladın mı? Geri bitti mi? Dur. Öylesine yaptı yani bu şarkıyı adam. Yani bu çok uğraşmadı kliple. Şarkıyı sözlerine uğraşmış olmuyor ama e, kliple çok uğraşmadı. Belli zaten. Arka plandan falan belli.
tekrarlandım, tekrarlandım, tekrarlandım ya.
Abi niye uğraşayım ki? Ben YouTuber'ım, şarkıcı falan değilim amına koyayım ya. Barış biliyor bu arada detayları.
otuz bir kill.
Seni sevmeyenlere, kıymet bilmeyen, kuruş etmeyenlere gönül
Güzel olurmuş ha. One Man Squad.
Çok farklı yapmışlar lan şarkıyı.
verdim. Ne yemin ne de bir söz istemiyorum. Bak işte buradayım, seni çok seviyorum.
Seni sevmeyenlere, kıymet bilmeyenlere, kuruş etmeyenlere gönül verdim. Ne yemin ne de bir söz istemiyorum. Sen bende kayboldun, seni terk ediyorum.
Güzel. Güzel. Baya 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 bu kanaldan abone değil miydik ya? Dur diğer kanaldan abone. Şimdi şey olmasın.
Amcıksın sen. Tam bir amcık hoşafısın ya.
Benim kafa karışmasın.
Abone değil kanala.
Brrr.